Sizler Minecraft'ta yüz gün hayatta kalmaya çalışıyoruz. Part üç. Ve bugün yine Ahmet var yanımda. Woohoo. Şimdi arkadaşlar en son biz şöyle koyayım kim olsun. Şey yapmıştık arkadaşlar, ev yapmıştık. Sonra şu şeyimizi tamamlamıştık. Şuraları falan yaptık. Şimdi arkadaşlar benim
Benim için saymadın videoda.
dedim ya bugün yanımızda Ahmet var diye.
Ben de varım videoda.
Evet, Ahmet de var. Dedim ya zaten.
Ha.
İşte şimdi evimin önüne canavarlar için bir delik açacağım arkadaşlar. O canavarlar da oradan geçerken aşağı düşecekler. O yüzden böyle evimin önüne şey açacağım. Şöyle bir yandan bakacağım. Bakacağım. Tam şuraya açabiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle küreğimizi alalım. Ve çalışmaya başlayalım. Önce arkadaşlar şöyle bir düz çizgi çizeceğim. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Şu sona kadar götürelim. Sonra şuraları da şöyle kazalım. Aa, küreğimiz kırıldı arkadaşlar. Elimizle kazacağız.
Arkadaşlar sizde Craft Racer var mı? Bende var, çok iyi bir oyun. Ama daha ilk arabadayım. Çünkü param yok.
Bir bir.
Param var da o arabayı alacak kadar.
Arkadaşlar şöyle yana sur çekeceğim.
İstediğim arabaya
Ahmet sur çekiyorum.
dur çek bakalım. Hangi malzeme bloktan çekiyorsun?
Toprak. <laughs> Arkadaşlar çünkü yakınına canavar gelmesini istemiyorum. Sonra arkadaşlar sonra şey yaparız, daha güzel yaparız yani.
Oo,
Şimdilik şöyle yapalım. Kürek yaptık. Gidelim.
Şuraları şöyle olduralım. Tamam ya arkadaşlar, evimizin önüne kadar yaptık, yeter. Taşları da kazalım. Tamamdır.
Ali sen hani dün kuzeninle hani B S falan, B S diyorum. Minecraft falan oynamıştın, işte şeyin olmuştu ya Demir'in, öyle bir şey anlatmıştın.
Hı.
Orhan mı yoksa başka biri mi?
Başka başka.
Okey. Adı ne?
Boş ver.
Kötü bir şey mi yani?
Hı hı. Ne alaka? Arkadaşlar şöyle, aa arkadaşlar nerede toprağımız bitti?
E niçin boş ver? E niçin boş ver diyorsun?
Sonra söylerim.
Tamam, videodan sonra söylemem.
Tamam. Arkadaşlar şimdilik güzel gözüküyor. Arkadaşlar ya buralar düz değil.
Arkadaşlar zaten ben de Minecraft'a gireceğim. Yaratıcı modu açacağım. Sonra o yaratıcı modda da şey e, YouTube'la Minecraft'ta çift ekran yapacağım. YouTube'dan güzel Minecraft T V yapacağım.
Neyse biz hemen şuraları kazalım.
Olur.
Arkadaşlar evimizin önü çok şey.
Aa, nasıl? Yeni rekorumuz ama.
Arkadaşlar şurayı kapatacağım. Bunu da kapayalım. Ümit ıslık çalıyor arkadaşlar. Buraları düzleştirelim.
Öldü. Şimdi Minecraft'la şey YouTube'u çift ekran yapabiliyorum. Yapabiliyoruz lan. Vallahi yapabiliyorum. Ne? YouTube. Ama Minecraft açılmadı. Minecraft açılmadı.
Tamamdır.
Arkadaşlar Minecraft açılmadı. Bir daha deneyeyim. Dur bir açılsın. Açılmadı.
Hı. Arkadaşlar gayet güzel oldu bence.
Yaratıcı dünyamızı açalım be. Yaratıcı. Tamam. Çok kolay yapalım. Zaten dünya turu düz oluşturuyoruz arkadaşlar.
Şimdi YouTube'la çift ekran yapalım.
Neyse. Arkadaşlar şöyle düzleştirdik. Bayağı bir güzel oldu bence.
Oğlum bu nasıl bir şey? Çok kötü oldu ama neyse.
Arkadaşlar sonra surumuz şöyleydi. Şunu alalım. Tak tak. Arkadaşlar şunu alacağım. Buraya koyduk.
Çari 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 çari.
Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Ha, arkadaşlar buraya şeymiş. Ama arkadaşlar burayı almamız lazım. Burası çünkü düzlüğü bozuyor. Hemen şöyle yapacağım. Kıralım şuraları. Burası sur.
Minecraft ev yapımı. Hadi bakalım.
Ama arkadaşlar buraya merdiven sığmayabilir.
Bunu ben yapacağım.
Neyse yanlama yapalım arkadaşlar. Yanlama merdiven daha güzel olur.
Şimdi buradan beşte. Bir, iki, üç, dört, beş.
İki. Arkadaşlar bayağı bir güzel oldu. Bizim sanki, bizim sanki çitimiz vardı arkadaşlar ama neyse. Son galiba bit bitirmiştik ikinci partta. Tamam. Ama elle kazıyorum arkadaşlar. Oo, bayağı bir güzel oldu, tamam. Buradan da şöyle bakınırız arkadaşlar. Canavarlara falan bakarız. Arkadaşlar bizim yerimiz gayet güzel oldu ve çok korunaklı oldu.
Buraları da ışıklandıralım. Buralarda canavarlar doğmasın. Dışarısı zaten ışık var. Eve gideceğim.
Tamam ya, bunu yaparım. Şimdi toprak.
Arkadaşlar.
Toprak bulmamız lazım. Lan ne oluyor anasını satayım? Oyundan attı.
Met küfür etme.
Ne?
Küfür etme.
Küfür mü?
Evet. Arkadaşlar şöyle ne yapacaktım? Işık ışık. İki kere yapalım. Arkadaşlar gece de oluyor. Buraları ışıklandırdık. Merdiveni şuraya ışıklandırdık.
Ay sen kaçıncı gündesin?
Şu an yedinci gündeyim. altı, altı gün geçirdim. Ve şimdi gün bitiyor. Ve evimi aşırı korunaklı yaptım. Yani dışarıya dışarıya bir sur çektim. Evimin dışarısı dışarıdan hiçbir şey giremiyor. Bir de içeriği ışıklandırdım. Karşıdan canavar gelirse bir tane delik açtım, ona düşüyorlar. Arkadaşlar şimdi hemen uyuyalım. Ve sekizinci gün arkadaşlar, yedi gün atlattık. Bakalım canavar düşmüş. Düşmemiş. O arkadaşlar Enderman. Öldürelim. Arkadaşlar hemen şöyle bir yer yapacağım.
E, Nether'a falan gitsene.
Yaparız. Oradan netherite toplayacağım. Arkadaşlar Enderman'in gözüne bakacağım. Arkadaşlar nereye gitti Enderman? Aa, deliğime düştü Enderman. Şu an Enderman'ı öldürüyorum. Arkadaşlar ölmüyor. Nereye gitti? Arkadaşlar nerede? Burada falan mı? Yok. Arkadaşlar kaçtı Enderman. Buradaki örümcek.
Arkadaşlar Enderman galiba kaçtı. Ahmet.
Ha.
Enderman'i öldürüyordum, kaçtı. Neyse. Arkadaşlar biz sorumuza devam edelim. Şurası kalsın arkadaşlar. Belki işimize yarar. Üstü kıralım. Domuz, burası senin için değil. Burası canavarların yeri. Arkadaşlar küreğimiz kırıldı yine. Arkadaşlar bir de bizim demirlerimiz vardı. Demirlerimizi pişirelim. Kalkan yapacağız, yaparız. Sizce buradan atlasam bir şey olur mu? Aa, arkadaşlar kısa yol için şey yapabiliriz. Buraya saman balyası koyabiliriz. Evet, saman balyası buradan hasar yememizi engelliyor. Tamam, çok iyi arkadaşlar.
Arkadaşlar bir reklam çıktı. Sabahtan beri gitmedi be.
Reklam değildir. <laughs> Ahmet. Ahmet.
Ha.
Reklam değildir.
Şakanın sırası değil.
Neden zor duruyor? Niye manifest söylüyorum? Dünden beri manifest çaldığımdan. Neyse. Tamam arkadaşlar, bence genişledi. Bir kere daha genişletsek mi? Çıkalım. Arkadaşlar bence yeter. Çok gerek yok. Köylü düş bakayım. Düşmedi. Neyse. Arkadaşlar evimiz çok güzel oldu.
Ya yine reklam çıktı.
Arkadaşlar bir dakika şey yapacağım. Bir de şu yeri tamamladık. Az sonra bir de odun toplamaya gidelim. Çünkü arkadaşlar odunumuz hiç kalmamış.
Tamam.
Ne yapalım? İki tane arkadaşlar yetmez bu.
Arkadaşlar yeter.
Neyse arkadaşlar biz odun toplamaya gidelim. Ama hiç ormanlık alanda değiliz ki arkadaşlar. Köylerin evinden toplayalım.
Arkadaşlar keşke ormana yakın bir yere yapsaydık. Burada hiç odun yok arkadaşlar. Ağaç yok. Ağaç dikelim ya. Buluruz tohum. Aa arkadaşlar sanki ben tohum almıştım. Ama atmışım galiba. Evet arkadaşlar tohumumu atmışım. Kiraz ağacı tohumumuz vardı arkadaşlar. Onu atmışım ya.
Çantalarınızı buradan alın beyler. Çıldırtmayın beni.
Arkadaşlar Arkadaşlar bir de bir şey göstereceğim size.
Telefonda
Sizce şöyle hemen gidelim. Kedimizin adı ne olsun? Arkadaşlar kedimizin adı ne olsun? Ahmet sen ne demiştin kedinin adına?
Mırmır.
Mırmır mı minnoş mu? Yorumlara yazın. Mırmırı şey alalım arkadaşlar. Mırmır en son part birde <laughs> dışarıda kalmış arkadaşlar. Mırmırı unutmuşuz. Mırmır aşağı düşme. Mırmır aşağı düşme. Mırmır evin içine alacağız arkadaşlar. Şınlanır şimdi. Şınlanmıyor arkadaşlar mırmır. Mırmır diyelim şimdilik. Gel mırmır. Otur. Arkadaşlar mırmır burada otursun. Şöyle hemen inelim. Arkadaşlar tuzağımıza bir şey yakalanmış. O da bir koyun. Hemen odun çevirelim. Aha bir stack artı üç odun. Çok iyi. Bu bize yetebilir arkadaşlar bu arada. Çıkmışız, yemek yiyelim azıcık. Arkadaşlar hemen crafting table'dan. Tamam arkadaşlar altı tane yeter. Bir de bizim demirlerimiz pişmiş. Hemen şöyle bir kalkan yapalım arkadaşlar kendimize. Bir tane kalkan yaptık. Bir tane de ekmek yapalım. Tamam arkadaşlar. Hem full setiz hem kalkanımız var.
Ya hayır. Hayır. Ya yeter ya yeter.
Arkadaşlar şöyle hemen gidelim. Şimdi arkadaşlar maden bulmamız lazım. Gidelim.
Hay senin gibi oyunun ta ben. Tövbe tövbe. Yapmıyorum lan öyle bir şey.
Arkadaşlar burayı maden zannettim. Suymuş. Arkadaşlar aşağı düştüm, hayır.
Hiç ev falan yapmayacağım. Çıldırttınız lan beni.
Arkadaşlar çıkmamız lazım ama çıkış da yok. Ha, tamam. Çık, buradan çıkılıyormuş. Arkadaşlar bakalım şöyle de hiçbir şey yok ki arkadaşlar bizim buralardan. Karşıda adam var. Neyse. Arkadaşlar gidelim. Bir gezineceğim yakınlarda. Böyle bakıyorum ama hiç maden yok arkadaşlar. Kendi madenimizde de çok bir şey çıkmıyor arkadaşlar ya. Ondan da sıkıntı. Ormana gideceğim. Bizim evin arkasında orman varmış. Koskoca ormanı görmüyoruz. Buralarda maden olması gerekiyor ama arkadaşlar yok. Burada bir maden var. Aa, arkadaşlar bizim mekanizmayı yapmadık. Ben arkadaşlar part birde veya ikide e, şu şeylerden toplamıştım. Yıkık portalın oradan. Şu gördüğünüz magma bloğundan toplamıştım. Şimdi bu açtığımız çukurun altını full kazacağım. Ve altını onlardan koyacağım ve canavarlar hasar almış olacak. Ölebilirler belki, hiç bilmiyorum. Şimdi yedi tane varmış. Arkadaşlar bakalım. Oo arkadaşlar öldürür, tamam bu. Şimdi yarın gideriz çünkü bugün gitmek istemiyorum. Zaten gece çok yaklaştık. Şunu da koyalım. Yalnız arkadaşlar güneş batıyor direkt. Buradan geçtik. Tamam. Arkadaşlar bizim çatıda acaba doğabilir mi? Çatıya ışık koyalım. Şuradan çıkacağım. Çatıya.
Hı. Tamam arkadaşlar, o ışıklar yeter bize. Hı. Şunu kapatalım. Tamam. Neyse ve arkadaşlar böyle bir gidelim terasımıza. Uf. Çok iyi arkadaşlar. Şurada bir mağara mı var? Evet, oraya yarın gideriz. Neyse arkadaşlar. Bugün de atlatalım ve dokuzuncu güne geçiyoruz. Daha çeyreğinde bile değiliz arkadaşlar. Tamam. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere.